Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a başlıyoruz. Bu bölüm bölüm parça parça olacak. Bu bölüm uzun tutamayabilirim arkadaşlar. Survivor'da kendimize bir dünya yaratacağız artık. Reklam çıktı arkadaşlar. Bir dakika, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi bakalım, bir dünyamızı bir inceleyelim ilk önce. Dedim ki Hazar Khan'ın arkadaşlarına bir sürü Minecraft videosu çekiyor. Ben de sizleri bu durumdan alıkoymayayım diye ben de çekiyorum. Artık. Ben de çekeceğim. Nereye bastım lan ben? <laughs> Oyundan çıktım. Bir dakika, bir şey yapacağım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir harita. Şimdi şunu gene değiştireyim ben. Ardından artık başlayalım. Şimdi ilk olarak gidip biraz bir ağaç toplayayım ki kendimize bir ev yapabilelim. Arkadaşlar, bu oyunda hiç game mode'a girmeyeceğim. Survivor. Seri gibi düşünün bunu arkadaşlar. Zaten oyunun adını da koyarım. Başlıkta görüyorsunuz zaten. Bir dakika, koyun buldum, onu öldürmem gerek çünkü acil. Arkadaşlar, akşamları çünkü koyunlar olmuyor. Sadece sabahları falan geziniyorlar. O yüzden de sabahları bulup öldüreceğim. Lan. Bir tane kaldı ya. Başka yok mu? Nerede benim kestim ağaç lan? Ağacımı kaybettim ya burada. Kıralım şöyle. Dışarıdan gelen şeyler, sesler adına sizden özür diliyorum. Geliyorsa da yani. Bilmiyorum geldiğini ama. Geliyor geliyor. Koyun muydu o? Bir dakika, şurada bir şey var mı? Yok. Anam gibi. Lan domuzmuş. Kör olan mi? Şimdi ilk olarak şöyle şunu çevirelim. Ardından şöyle. Arkadaşlar, bu Minecraft değil. Minecraft'ın böyle benzeri olan bir oyun.
Baltamızı yaptık. İlk taş bulacağım gene. Ondan sonra taş balta falan yapacağım. Baş başına yaptım, siz bakmayın. Ahmet bağırma. Kardeşim de arkadaşlar. Bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet şimdi korkuyorum, buraya girmeyeceğim. Orada kömür var, onu alacağım. Kaç. Tam burada tıkanıyormuş. İki biraz şöyle taş toplayalım. Acaba demire rastlar mıyız? Oo, acıkmışız. Yemek de yok ki. Bakalım. Aa, özür dilerim ama sana öldürmek zorundayım. Geldim arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar bazı şeyler yapacağım. Taş kazma falan, ondan sonra bitirdim zaten. Bu bölüm çok gelişemeyiz. Arkadaşlar şöyle kazma yapalım. Kılıç yapalım. Bir tane balta yapalım. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi kendimize hiç güvenli olmayan bir tane ev yapacağım. Yeter. Yeter. Bu kadar. Ha? Koysana. Ya bir tane odun ya. Heh, şunu kır. Artık arkadaşlar odunla bile yapamıyorum. Toprak da yapacağım.
Ben stick niye yapamıyorum? Bir tane yetmez ki koca kafalı. Ha gel sen zaten sen bir eksiktin ya. Örümcek. Creeper patlıyor. Lan buton. Şuradan biraz şöyle toprak kazalım. Anladım da. Hadi hadi bitsin artık. Ha, koy. Yatağımızı yapabiliriz artık. Öleceğim zaten. Oğlum bu da çok küçük oldu ya. Bunun büyük olması lazım. Şu küçük masum bir ev. Şunları arkadaşlar biraz büyüteyim. Yapacağım evi. Hemen şöyle. Ya neden? İşte bu bölüm çok gelişemedik ama öbür bölüm acımayacağım. Bayağı gelişeceğiz yani. O bölüm artık kendimize güzel bir ev. Maden falan bitiririz o işleri. Biraz demir buluruz.
Abi açacağım mı? Ya bitmez.
Evet arkadaşlar geldim. Akşam olmaya başladı. Hızlı olmam gerek. Korkuyorum.
Minecraft'ta geceleri gerilen tek kişi ben miyim acaba? Nereye koyacağım ben? Buraya koyalım. Kuruması yetmez buraya da. Üç kapıdan yatalım. Bu videoda arkadaşlar burada bitirelim. Tamam. Arkadaşlar. Gel gel. Koşamıyorum, acıkmış. Çürük et var mı sende? Yok. Domuz yiyeceğim mecbur. Koşamıyorum bile ya. Arkadaşlar bu oyunda böyle geç acıkabilirsiniz. Ama acıkınca da yani bırakmayın. Çok pis acıkıyorum. Ne biçim domuzsun? Et vermedin. Suya mı düştü ya da eti? Koşamıyorum da koyunlardan et de çıkmıyor. Öleceğim. Koyunları da var ya, arayınca bulamayız. Aramayınca her yerde karşımızda. Ha, tavuk. Bittiniz lan siz. Bu ne? Hepsi büyük. Oh. Büyükse sıkıntı yok. Öldürebilirim. Gel buraya. Bir dakika durur musun? Gidelim. Ha, bir tane daha tavuk var. Nerede lan? Hı. Öldürdüm.
Aa, çürük ete yakalanmışım ya. Of. Neyse arkadaşlar, evimize gidelim. Bu videoyu da burada bitirelim. Çık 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 çık. Bak arkadaşlar, eğer kanalımız 15 abone olursa marketteki böyle çoğu içeceği alıp arkadaşlar karıştırıp içeceğim. İçecekleri söylüyorum. Öyle bir içerik olmayabilir arkadaşlar. Çünkü ben belki bilmiyorsunuzdur. Kesin bilmiyorsunuzdur. Ben diyete başladım, spora başladım. Bu yüzden yani öyle bir şey olmayabilir ama 15.000 abone olursa güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Neyse evimize girelim. Allah'ım eve bak. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Minecraft'ın devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, eğer Minecraft'ın devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.